İsveç, Finlandiya üyeliği konusu. Tabii bunu bazıları üyelik olarak ifade ediyorlar. Ancak bu bir davet sürecidir. Ve bizler bu davete şu anda ne yaptık? Evet demiş olduk. Ama bu davetin bazı tabii şartları var. Ve bu şartlarımızı da ne yaptık? Sözleşmenin içerisine yerleştirdik. Ve bu sözleşmeyle birlikte de NATO zirvesine gittiğimizde ilk gün dörtlü bir görüşme gerçekleştirdik. Zaten bir gün önce de yine görevli arkadaşlarımız bu çalışmaları yaptılar ve bu çalışmalarla önümüze geldi. Fakat liderler olarak yaptığımız görüşmeden sonra dedik ki bu arkadaşlarımız tekrar bir görüşme devam ettirsinler. Tekrar bir görüşme yaptılar ve o görüşmeden sonra da bizler bu sözleşmenin içerisine girmesi gereken özellikle teröre ve teröristlere yönelik şartlarımızı koyduk ve bu şartlar kabul edildi. Neydi bu şartlar? Tabii bugüne kadar Avrupa Birliği bu işi hep PKK ile geçiştirdi. Biz ise hayır dedik. Artık bu PKK ile kabul edilebilecek bir terör mücadelesi değildir. Şimdi buraya PYD, YPG ve FETÖ terör örgütlerini de bu sözleşmenin içerisine yerleştirmemiz gerekiyor. Tabii biraz böyle yan çizmeye falan kalktılar. Ama biz kendilerine dedik ki bu bizim kırmızı çizgimizdir. Dolayısıyla bunu eğer kabul etmeyecek olursanız buradan kesinlikle bu anlaşmaya evet diyemeyiz. Bu şekilde dönersiniz. Sonra tekrar görüşmeler devam etti. Sonunda kabul ettiler. Ve bunun tabii şimdi yazılı metni girmiş olması, hele hele bir NATO sözleşmesinin mutabakat zaptının içerisine özellikle PKK'nın dışında YPG, PYD, YPG ve FETÖ terör örgütü olarak bunun yerleşmiş olması bizim bu süreçten nasıl bir başarıyla çıktığımızın en güzel ifadesidir. Ve onun için de tabii söylediğiniz bu dergiler, uluslararası camiada etkinliği, yetkinliği olan dergilerde bunu bu şekilde kayda geçmiş oldular. İşin gerçeği de budur. Nitekim NATO zirvesinde de bir 2-3 dakikalık sesli değil ama görüntülü olarak da bu terörle mücadelemizi, Türkiye'deki bu terör gösterilerini de Aynı zamanda Avrupa'nın değişik ülkelerindeki bu terör örgütlerinin gösterilerini de orada yayına geçirdik ve NATO ülkeleri de bunları görüntülü olarak orada seyretme imkanı buldular. Bütün bunlar her şeyle dağıttığımız belgelerle, flash belleklerle onlara alın, bakın, görün dedik ve bu bakımdan da gerçekten bu bizim oradaki mücadelemizin adeta bir zaferle neticelenmesi oldu.
Efendim, NATO ile ilgili bir sorun daha olacaktı. NATO'da özellikle Yunanistan Başbakanı Miçotakis'le bir görüşme.
Ses.
Tabii efendim. Yunanistan Başbakanı Miçotakis'le bir görüşmeniz olmadı NATO'da ama NATO'da bir açıklama yaptı. Miçotakis şu şekilde ifadeler kullandı. Özellikle NATO'da Türkiye'nin önemine değindi. Bir taraftan da Türkiye'nin terörizm konusunda haklı gerekçeleri var diyerek bizi destekler açıklamalarda bulundu. Ve bir soru daha soruldu kendisine. Sahada bir hareketlilik olabilir mi diye bir soru soruldu ve cevabında ise 2020 yazını bir daha yaşamayacağız benzeri açıklamalarda bulundu. Nasıl bakarsınız bu açıklamalara? Sanki Türkiye ve Yunanistan arasındaki ilişkileri biraz yumuşatmaya çalışan açıklamalar mı? Değerlendirmenizi rica ederim.
Şimdi değerli arkadaşlar, yani bizim Yunanistan'la şöyle bir savaşa girelim, bir savaş yapalım, böyle bir derdimiz yok. Ancak Yunanistan verdiği sözlerde durmuyor. Sıkıntı burada. Yani şurada çok kısa bir süre içerisinde 147 kere hava ihlali yaptılar. Şimdi biz eğer komşuysak, eğer dostsak, eğer barış içerisinde yaşamak istiyorsak bizim hava sahamızı 147 kere niye ihlal ediyorsunuz? Tabi böyle bir ihlal yaparsanız o zaman bize düşen nedir? Benim hava kuvvetlerim de size kalkıp gerekli olan görüntüyü, görselliği verecektir. Hava kuvvetlerimizin yaptığı da budur. Zaten bunu yapmazsa benim vatandaşlarım ne der? Bizim silahlı kuvvetlerimiz nerede demez mi? Ve onun için de silahlı kuvvetlerimiz üzerine düşen görevi yapmaktadır. Ve bundan sonra da yine bu hava sahası ihlalleri devam edecek olursa aynı şekilde bize düşen görevi de biz yerine getirmeye devam ederiz. Burada Miçotakis sadece Yani hakkı teslim etmiştir diyeyim. Ama birçok liderler, bilmiyorum kim süfle etmiştir, bizi barıştırmak için çok gayret sarf ettiler. Dedik ki şu anda böyle bir şey düşünmüyoruz. Gelecekte şartlar neyi getirir, neyi götürür, buna göre bakar, ona göre de değerlendirmesini yaparız.
Efendim, küresel gıda krizi ve devam eden savaşla ilgili olarak hem Sayın Putin hem de Sayın Zelenski ile görüşeceğinizi söylediniz. Bir taraftan da küresel gıda kriziyle ilgili bazı ülkelerin gıda ihracatını durdurduklarını da görüyoruz. Türkiye'nin bu konuda yaklaşımı ne olacak? Ayrıca bu iki liderle görüşmenize ilişkin bir takvim var mı?
Arkadaşlarımız şu anda gerek Sayın Putin'le gerek Sayın Zelenski'yle randevu için görüşmelerini yapacaklar. Ve bu görüşmeler neticesinde Sayın Putin'le de Sayın Zelenski'yle de görüşmeleri yapıp, yani biz burada bir reeksport yapmak suretiyle üzerimizden bu buğday, arpa, yulaf, ayçiçeği yağı vesaire olmak üzere bunları biz şu anda mağduriyet çeken ülkelere gönderebiliriz. Bizim silolarımız şu anda hamdolsun iyi konumda. Ama hamdolsun iyi konumda. Ama bu işin sıkıntısını çeken İyi konumda. Ama bu işin sıkıntısını çeken ülkelere biz buradan aracı olmak suretiyle gönderebiliriz. Ve 20 civarında gemimiz şu anda oralarda ve her an oradan hareket etmeye hazır durumdalar. Bunu gerek Sayın Putin'le gerek Sayın Zelenski ile görüştükten sonra zaten ön görüşmeler yapıldı, yapılıyor. İnşallah onların vereceği olumlu cevapla da adımı atacağız.
Efendim, ülke genelinde yoğun yağışlara ilişkin bir takım sıkıntılar yaşandı. Kastamonu ve Bartın'ın ardından Ankara'da da sel felaketi yaşandı ve bir vatandaşımız hayatını kaybetti. Buna ilişkin son gelişmeleri öğrenmek isteriz sizden.
Değerli arkadaşlar, yani bu konuyla ilgili olarak son dönemlerde hakikaten çok ciddi afetlerle, felaketlerle karşı karşıyayız. Rabbim yardımcımız olsun. Ve bakan arkadaşlarımız, tüm kurum kuruluşlarımız, bütün bu afetler karşısında, gerek yangınlar, gerek sel afetleri karşısında yoğun bir çalışmayla kısa zamanda bunların üstesinden geldik, geliyoruz. İşte bu son, yani Kastamonu, Sinop, Zonguldak, Karabük, Bartın, Düzce, Sakarya ki burada da 7 şehrimiz böyle bir sıkıntıyı yaşadılar, yaşıyorlar. Fakat bunların da inşallah üstesinden geldik, geliyoruz ve yoğun bir şekilde kurumlarımız buradaki çalışmaları devam ettiriyor. İşte dün yine biliyorsunuz Artvin'de Kemalpaşa'da heyelan sebebiyle de bir tırımız kayaların altında kaldı. Bir vatandaşımız orada rahmetli oldu. 2 yaralımız var ve orada da yine ilgili kurumlarımız çalışmalarını sürdürüyor. Keçiören'deki olay yine ayrı bir afet. Tabii bu afetlerden sıfırlamak, bunlar olmaz demek mümkün değil. Dünyanın her yerinde olduğu gibi aynı şekilde bizlerde de bu oluyor. Ama son yangın afetinde gerçekten bütün itfaiyecilerimiz, kurum kuruluşlarımız yani 4,5 günde bu afeti hamdolsun söndürdüler, üstesinden geldiler. Bütün soğutma çalışmalarını yaptılar. Ama nedir? 5500 hektarlık bir alanı da maalesef bu afette kaybettik. Şimdi oraları yeniden yeşillendireceğiz ve yeşillendirmek suretiyle de inşallah eskiye bunu dönüştürelim diyoruz. Evet, ben teşekkür ediyorum. Cumanız mübarek olsun.
Yalnız şeyi söyleyeyim, bu zarar gören bölgeleri de özellikle genel hayata etkili afet bölgesi ilan ettiğimizi onu söyleyeyim. Onun için de afet bölgeleriyle ilgili devletin yapması gereken destekler, yardımlar neyse bunları da süratle gerçekleştireceğiz.
Dolmabahçe'de alırız.